Olmuştur. Takımımız, idareci, öğretmen ve sporcularını tebrik ediyoruz. Sporcularımız il içi müsabakalarında birinci olduktan sonra grup maçlarında Sakarya'da birinci olup Sinop'taki yarı finallere katılmaya hak kazanmıştır. Yarı final maçlarında Sinop'ta şampiyon olarak Sivas'taki Türkiye Şampiyonası'na katılmaya hak kazanmıştır. 1 ve 5 Haziran tarihlerinde Sivas'taki Türkiye Şampiyonası'nda 2 İzmir, 2 Ankara, İstanbul, Van, Bolu temsilcileriyle karşılaştıktan sonra Türkiye üçüncüsü olmuştur. Konuşmalarını ve ödüllerini vermek üzere müdür yardımcılarımız Hasan Çakın ve Hakan Çaka Bey'i buraya davet ediyorum.
1-5 Haziran 2013 tarihinde Sivas'ta yapılan Türkiye Handbol Birinciliğinde okulumuzu temsil eden küçük erkekler handbol takımımız Türkiye üçüncüsü olmuştur. Bu başarıda büyük emeği geçen okulumuzun tüm öğretmenlerine ve başta beden eğitimi öğretmenlerimiz Mustafa Yalım, Gökhan Ayçiçek ekibine sonsuz teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum. Bu başarı beden eğitimi öğretmenlerimiz arasında arkadaşlar, bu başarımız beden eğitimi öğretmenleri arasındaki birlik ve beraberliğin ve büyük çalışmanın ürünüdür. Beden eğitimi öğretmenlerimiz yaz kış demeden gece gündüz 7 ay boyunca çalıştılar ve 7 aylık bir takımı Türkiye üçüncüsü yaptılar. Ve bu öğrencilerimiz 5. ve 6. sınıf öğrencisidir. Bu öğrencilerimizin 7 ve 8 sınıfta Türkiye birinciliği olacaklarına yürekten inanıyor ve öğretmenlerimi kutluyorum arkadaşlar. Ve büyük bir şanssızlık sonucu Türkiye üçüncüsü olduk. Aslında hedefimiz Türkiye birincisiydi. Fakat büyük bir şanssızlık yaşadık. Aynı grupta yenildiğimiz Mev'i üçüncülük, dördüncülük maçında yenerek Türkiye üçüncüsü olduk. Ve bu gururla tüm öğretmen arkadaşlarıma ve tüm öğrencilerime huzura teşekkür ediyor ve saygılar sunuyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi de şampiyon.